22-22 11.12.2024 bir Karakol Ses Sohbeti'nden selamlar. Neredeyiz? Neler yapıyoruz? Şöyle bir bakalım. Hızlıca teknik konuşalım. Makroekonomik olarak karın doyuracak bir haber, bir şey yok. Veriler geliyor, veriler gidiyor Amerika'da olsun. Onun haricinde hemen şöyle bakalım. Genel anlamda bugün ne oldu bitti. Tamamdır. Herhangi bir şey yok. Pazartesi değişen bir şey yok. 10 yıllıklarda Amerikan 10 yıllıklarda yükselme var. S&P 500 ve Nasdaq'ta yine güzel bir yükselme var. Ama sınırlı şekilde yükselme devam ediyor. Teknoloji hisseleri daha çok devam ediyor. Finansal ve enerji diğerleri en çok düşenler hatta. Şöyle baktığımız zaman sağlık sektörü en çok düşen. VIX 13.57 yatırım yapılacak seviyeye gelmiş. Güzel gözüküyor. Amerika'da Trump'ın göreve gelmesi bekleniyor. Onun haricinde bir şey yok. Avrupa'da resesyon ve diğer küçülme. Almanya'daki seçim devam ediyor. Ukrayna'daki savaş devam ediyor. Geçen hafta Trump'la görüşmesi vardı Zelenski'nin. Rusya'nın kendince küçülme ve büyük ihtimal Ukrayna'ya saldırması bekleniyor zaman içerisinde. Ya da savaşa bir şekilde barış olarak durdurmaları bekleniyor. Onun haricinde herkes Suriye'ye kilitlenmiş durumda tüm dünya. 61 yıllık Başar Esad'ın iktidarın yıkılması ile ilgili yıkılabilir. Her iktidar bu da yıkılır. Ama sonucunda işte Türkiye'nin durumu, Türkiye burada konum sahibi olacak mı? Türkiye'den çok ağır silahlar gittiğini düşünüyoruz biz. Zaten Özgür Suriye Ordusu. Özgür Suriye Ordusu da Suriye'nin, Suriye diyorum, İsrail'in ilk olarak Suriye'ye vurmasıyla, Beşar Esad'ın dağılmasıyla, Rus askerlerin çekilmesiyle şu anlık bir vasıfsız bir ülke oldu. O yüzden de neyin ne olacağını herkes uzaktan izliyor. Gerçekten içeriğinde bir yapısal olarak bir durum var mı? Bunu takip edeceğiz. Özellikle de bizim sınırımız olduğu için. Biz de bence 2025 içerisinde belirli bir noktadan sonra seçim öncesi bir karar alınırsa ve seçime gidilirse zorunlu şekilde Suriyelilerin gitmesi yönünde bir yasa çıkartılabilir, gönderebilirler. O yüzden her iki tarafta zor. Birinin kurulu savaştan kaçıp burada kurulu düzen sonra tekrardan gönderme amacı biraz zor gibi gözüküyor. Yaklaşık 10 yıldır Kimlik alanlar, evlenenler, burada çoluk çocuk sahibi olan, isme Türk ismi koyanlar, bir sürü gelişmiş olay sonuç doğurdu. 11 yıllık durum sonrasında öyle basit değil git demeleri veya gideceğiz demeleri. O yüzden kimse gönderdik gidiyorlar falan gibi bence beklenti içerisine girmesinler. Bir şekilde bu durum devam edecek gibi gözüküyor. Mehmet Şimşek'in açıklamaları vardı gün içerisinde. Programın yürüdüğünü, programın devam ettiğine dair. Bence 2025'te de enflasyon verileri tutulmayacak, tutmayacak gibi gözüküyor diye düşünüyorum. Benim görüşüm bu. Onun haricine gelirsek söylemek istediğimiz bir durum var mı? Bence yok. Bekleyip gör, al, sat modeline devam edeceğiz. Şöyle tekrardan teknik anlamda bakalım. Hızlıca. Ons'un yükselmesini beklediğimizi söylemiştik. Ons zirveye doğru yukarı doğru çıkıyor. İlk direncine geldi. 2693 üzerinde asıl hedefimiz aslında 2946 ama asıl bir ilk direncimize geldik. Burada bir dinlenme olabilir 2693 seviyesinde veya bu hızla tekrardan yukarı yükselmede yaşanabilir. Ama dinlenme olması da olanaklar içerisinde, ama piyasa altını sevdi, gümüşü sevdi, yön yukarı. 2693 desteğinde direncimiz 2735 kısada. Tamam. Gümüşe bakalım. Gümüş yükseliş sonrası dinlenmesine devam ediyor. O da normaldir. 1-2 mum kırmızı yakması. Hatta büyük bir yeşil mum sonrası 3 kırmızı mum yakması normal gözükür. Alıcılar ve satıcıların bir şekilde toplu hale gelmesi iş açısından. O yüzden yön yukarıdır. Gümüşte de 33 dolar 04 sentine doğru yönlü yukarıda. Altta desteğimiz 31 dolar 22 sent civarında. Onun haricinde yön yukarı diyoruz gümüşte. Brent'e bakalım. Brent de yani Brent çok dar alanda sıkışıyor, düşmüyor ama yükselişler çok kısa olmaya başladı. Dipler aynı olmaya başladı. Takip edeceğiz. 71 dolar 34 desteğinde şu anda tekrardan kendi direncine gelmiş durumda. Ortalama direnci. Yarın yükseliş olmazsa tekrardan aşağı doğru verme imkanı yükseliyor. Çünkü bu dar alanda bir trade imkanı veriyor. Günlük 1 dolar, 1,5 dolarlık imkanla dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Alttan alıyorlar, üstten satıyorlar. Gerçekten piyasa daralmış durumda Brent tarafında teknik açıda.
Hemen bize geçelim. Endeks ne durumda? Endekse bakalım. Endeks beklediğimiz yükselişini yaptı. Şimdi de bir kar realizasyonu olacağını söylemiştik. İlk 10.051 desteğinde, sonrasında 9779, sonrasında 9917. Asıl desteğimiz 9917 desteği. 9917 destek kalırsa tekrardan 9600'lere gelme olası yüksek. Gelir mi? Gelme olasılığı yüksek. 9600'den tekrar mal alabilirler. 9600'e kadar beklemekte de fayda olabilir yukarıda satanlar. 9917 ile 9667 arası sağlam destek olacaktır. Bence yaklaşık kaç hafta var faizlerin? 20, 26 desek 2 hafta, 2 hafta boyunca 9600'e kadar gelme olasılığı yüksek diyebiliriz. Dolar bazı bakalım. O bize nereye yön verecek? 286 dolara kadar yol var. 286,71 diyelim. Şöyle yapalım. 286,71 çarpı 34,80 desek 9977 işte o civarlara doğru gelme olasılığı var. Şimdilik destek burası kırılmadığı için bir şey diyemez ama kırılabilir. Düşüş devam etmesi durumda 272,20 çarpı 34,80'den hesapladık mı 9472, yani 9900'e 9600, 9400 civarlarda buralarda mal alınabilir diye düşünüyoruz. Teknik açıdan tekrardan yükseliş evresine girmesi için endeksin. Hemen Tüpraş'a devam edelim. Tüpraş ne durumda? Tüpraş o düşeni kırılması beklenen düşeni kıramadı. Ya da beklenti içerisinde 156'yı 156,6'yı kıramadı. 154.10 üzerinde tam destekte bir kapanışı var. Daha önceden gelen bir destekte. 156.6 kırıldıktan sonra takip edebilir. Şu an için kırılmadığı için bekliyoruz. Tekrardan bir aşağı inme evresi olursa söyleriz. Zaten bir inme evresinde herhalde bu sefer 128'e kadar gelebilir arkadaşlar. Takip edelim. Şu an için net bir şey yok. Olursa kırarsa yukarı hedef, aşağı kırarsa da sıralı desteklerimiz var. 150, 145, 139 ama iniş evresinde olduğu için aşağı doğru yön aşağı olursa bu sefer 128'leri görme ihtimalinin Tüpraş'ta yüksek olduğunu söyledim. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil ama bilginiz olsun.
Şişecam'a bakalım. Şişecam ne durumda? Şişecam'da 42.92 geçemedi. Orada sağlam dirençte satış yedi 42.92 civarında. 43.86 beklentimizde ama ara 42.92 sağlam direnç olduğu için 42.92'den red diyerek 42.12 desteğinde duruyor. Takip edilecek 42.12 kırılırsa aşağıda 40.36 var arkadaşlar. Direnç 43.86 Şişecam'da. Kozal'a bakalım. Kozal ne durumda? Kozal'da 24.38'i geçemediği için yani resmen set bariyer oluşmuş. 24.38 geçilmedi. 22.87 13 günlüğe kadar inişi var. 13 günlükteki mum da aslında bugün bir düşüş mumu. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim. 22.14 desteğinde olası tekrar aşağı inme desteğinde 21.04'lerin olma olasılığı yüksek. Son bir düşüş yaşanabilir. Faiz öncesi bir mal almak için son bir düşüşler yaşanabilir. Tamamen hani makro açıdan faizin ineceğinde tekrardan buraya yatırım yapabileceği neticesiyle işlem yapıyoruz. Yani işlem yapma diye böyle düşünüyoruz. Diğer konjonktür olaylar hani yabancının bir gelmesini gösterecek bir durum söz konusu yok şu an. Hatta kaçıyordu yabancı, buraya yatırım yapmıyor. 63.40'da Coca-Cola'ya devam edelim. Coca-Cola 63.40 direncini geçemiyor. Sağlam bir direnç olacağını söylemiştik. %50'lik zaten düşüşün %50'ini aldığını görüyoruz. 42'den 63.40'a kadar. 63.40 kar realizasyonu yapılacağı. Sonrasında bekle gör al mantığında nereden dönerse 52'den döner, 58'den piyasa nereden dönüyorsa oradan alır. Şu an için 63.40 satış yeri, direnç yeri ve direncin de aşağıya ivmesini kazandırması beklenebilir. 58.55 desteğinde 58.55 kalırsa 52.60'lar olabilir. Ereğli'ye bakalım diğer bir taraftan. Ereğli ne durumda? Ereğli'de bahsettiğimiz 28.50 civarına yakın olan direnci hızlı aldı 27.82 ile. Tekrardan 25.42 tarafına indi. 25.42 tutmazsa aşağıda 24.30'lar söz konusu olabilir. Çok hızlı bir şekilde takip edilir. Yani Ereğli ucuzken alınır, yukarıda satılır. Dar piyasa, piyasanın likidi de az. O yüzden biraz daha al sat tarafı daha elverişli gözüküyor. Yavaş yavaş sindire sindire aşağı inebilir gözüküyor. Aselsan 72.15'te direncine gelmiş. 72.15'i bayağı bir denemesine geçememiş. O da aşağıda 70 direncin altında kapanışla 65-75'e doğru bir iniş evresi olabilir. Aselsan'da da dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'da en son 45-60 altındaki desteğini kırarsa o da bu sefer 45-65'lerde bir ara direncimiz var. Desteğimiz var 44-14 civarı. Yani bu sefer bu 44-14 falan kalırsa düz yatay olarak 39-12'ye kadar gelme ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Dikkatli olun demek Türk Telekom'da. Dar alanda çok değişik bir mal alım dağıtım veriliyor. Yani hoş değil tepede bu hareketler. Testere olması çok çok düz durup testere olması resmen sahipli benim dediğim fiyat olur. Benim dediğim aşağısı olmaz neticesinde bir işlem yapılıyor gözüküyor. Yapı Kredi'ye gelelim. Yapı Kredi Bankası da daha önce bahsettiğimiz 32-34'lerin gelebileceğini, sonrasında tekrardan 26-86'lara gelme olasılığı yüksek olduğunu söylemiştik. Beklentimiz de bu yönde zaten teknik açıdan. 26-66 civarına gelirse takip edilebilir. Buraya kadar gelir mi? Gelebilir arkadaşlar, hızlıca düşürürler. Gelmesi de en kötü ihtimal şurası neresiymiş? 29-16'lardan tekrardan alınması söz konusu oluyor ama Yapı Kredi resmen düşüş onayına girmiş durumda gözüküyor. O da birçok hisse düşüşte yani bayağı bir kâr realizasyonuyla biraz satışların derinleştiği gözüküyor. Yapı Kredi'ye baktık. En son Kords'a bakalım. Kords'ta 74-20 üzerinde kalıcı olamadı. 74-20 üzerinde kalıcı olamadığı için o da tekrardan ortalamaların üzerinde tutmaya çalışıyor. 67-55'in gelme olasılığı yüksek diyebiliriz. Ama umarım gelmez, 74-20 üzerine destekte kalır. 67-55'ler hedeflere biraz da uzun bir zaman vereceğini gösteriyor. Endekste pazartesi kâr realizasyonunun gelebileceğini, rakamların iyi olduğunu söylemiştik. Dinleyen dinledi, anlayan anladı. Tekrardan düşüşün durduğu yerde tekrar alınabilir. Tekrar işlem yapabileceğini düşünüyoruz teknik açıdan. O yüzden piyasada el vereceğini düşünüyoruz. Fırsatlar değerlendiren para kazanabilir. Altın ve gümüşün şu an için yön yukarı olduğunu teknik açıdan yine söylüyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan bir Kara Kuğu Sessiz Sohbet'te görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, iyi yatırımlar diliyorum.